Sofya! Yaralısın. Geri çekilmeliyiz.
Çekil önümden. Bana! Seni kızının hançeriyle öldüreceğim.
Halime. Halime.
Bacım.
Sofya.
Oyna.
Askerler, geri çekiliyoruz.
Oyna. Kızım. Kızım ne ettin sen?
Halime! Halime!
Halime ne ettin?
Bacım!
Ha? Kızım.
Kaçarlar. Alplar peşlerine düşün haydi.
Canını ellerimle alacağım Sofya! Halime. Halime dayan. Dayan kızım, bir şey yok. Bir şey yok, iyi olacaksın kızım. Yok yok bir şey yok kızım, iyi olacaksın, yok. Dayan, dayan kızım, yok bir şey yok.
Ablar! Malzemeyi indirin. Halime'yi tezinden göğüne yetiştireceğiz haydi.
Dayan, dayan kızım, yok bir şey yok. Halime, Halimem ne ettin sen kızım? Ne ettin sen yavrum, dayan. Ah çok haklısın. Az kaldı, dayan kızım dayan. Dayan, az kaldı, hiçbir şey olmayacak. Olmayacak.
Dayan bacım ha.
Ana. Ha, ha yavrum. Ha kızım. Halimem. De. İyisin.
Anam.
Ha yavrum ha.
Hakkını helal et.
Yok. Yok. Yok deme öyle şeyler deme. Bir şey yok. Bir şey yok Halime. Halime bir şey yok. Halime. Halime aç gözünü. Aç gözünü.
Cerkutay! Cerkutay siz önden gidip Alaaddin'e haber edin haydi!